Yapalım.
Az toprak koyalım. Islatalım. Tamam mı? Yok. Sen bana ver onu.
O arabayı kırmaz ki ama.
Sen bana getir onu.
Evet.
Başına koyarız ya.
Çan çiçeği Nilcan'ım aldı. Annesi de çok çiçekçiymiş.
Çam çiçeği mi bu?
Çan çiçeği diyorlar.
Bir poşet yok mu ya?
Çan gibi ya.
Aha.
İnşallah tutar ya.
O değil ya bu.
Tutar tutar, kökü var.
O değil.
Aşkım poşete koy. Poşete abi. Po Heh.
Tamam az dur yavrum. Az dur. Az dur. Ben artık bunu halledeyim.
Ben sardım da.
Ama bunlar ne yapmışlar biliyor musunuz? Otu, otu sökmüşler.
<laughs>
Ondan sonra <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Şunu biraz. Ha. Doğru.
Heh.
Allah kurban üstündür.
Ha, tutmuş bak ne güzel. Birden büyüdü o ha.
Biraz dursana İlgin abla. Az toprak koyalım bunun içine.
Ay.
Tabii çek. Sen de tabii çek.
Ben de onu götürecektim Semiha çekti aldığımızı.
O ot yavrum ot.
Yeter be. Gerçekten mi? Hiç çiçeği çıkmıyor mu onun?
Vallahi ot o.
Kız ben onu çiçek diye kaç gün
Çıkıyor beyaz açıyor. Ama arsız o. Bunu, bunu alacaksın mı aşkım?
alırım.
Al al. Sen çok.
Ona bayağı geldiğimden beri gözüm var değil mi?
Ha, aynen hep geldiğinde.
<laughs>
<laughs> Ha, tesbih çiçeği.
Şuna da su koyalım bunu.
Ağır olmaz mı abi?
Yok ablacığım yok.
Evde koyardık suyu ama bir lokmacık değil mi?
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Tadımlı su koyacağız bunu.
Eridi gönlümün buzdan dağlarım.
Aa.
Ha?
Şundan da vereyim sana Nilcan'ım.
O ne? Ha.
Kalp çiçeği bu bak, kalp gibi yaprakları. Yavrum az, az su koy la.
Az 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 koyalım biraz az.
Çok koymayalım evet.
Evet, az.
Arabayı işirir sonra.
Ah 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 ah.
<laughs>
Kamerayı kapatmasak daha güzel olur aslında.
Ah yalan
Ben mi yapıyorum o işi?
Ece abla. <laughs>
<laughs>
dünya. Yalan dünya.
Şunu.
Ay ne yapıyor ya?
Hı.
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 Ne oluyor? Günaydın.
Kötülerinsin sen yalan dünya.
Lan ne yapıyorsun? Toprağın gitti.
Canım bak buraya koyuyorum Nilcan'ım.
Ya, kökünü mü?
Ha, köklü.
Tamam.
Azıcık toprak.
Toprağı yok mu senin?
Bu arabaya sıcak yani değil mi?
Çok güzel kalp çiçeği.
Hı hı.
Ah ah Semiha.
Ay ay işte.
İyi misin oğlum? Ay mahvoldu çocuk. Ama senin uykun varmış ya.
Evet.
Yok vallahi Mustafa abinin çok desteği oldu bana.
Hı hı.
Ne oldu, iyi geldi mi?
Tırtıl yine çıktı. Ee, bakın ne yapmış çiçeği. Allah'tan şuraya bulaşmamış. Bunları da var ya bayılıyorum, aşığım şunlara, yemin ediyorum. Ah ah ah. Burada işte maydanozlar, çiçekler.
Evli onun için bakın lan.
Vay be.
Sen bunları sıkmayacaksın mı?
Onu da ver Nilcan'a.
O da aynısı değil mi?
He he.
Ben abi şu çekince geliyor.
Tamam, bir tanesi de ben alayım o zaman sanmazsa.
Al al. Var ya çok var.
O
Şunu da ben alırım. Bak o da ondan.
Şu hoş bak. Ama bu çiçek değil mi Semiha? Ot değil yani. O güzel ha.
Hayır, mor açıyor aşkım o.
Bak onu da aslında onun içine attırıveririz abi.
Çok güzel. He he. O kutunun içine at abi.
Hı, hı,
O da Nuriş'ten hatıra olsun size. Hı. Hı. Ay.
Acaba ne, ne çiçeği o? Değil mi abi o?
O çok güzel açıyor aşkım.
Bıçaktan kesip orayı.
Büyük büyük.
Bilmem, bu aynen değil mi Gülüm?
Değil.
Bir saçını değil.
Evet.
Kurut oğlum saçını, beni dinle.
Şey, kalp, kalp çiçeği şeyler kaldı ama.
Çarpacak yine ha.
Olsun, bir şey olmaz. Dikecek zaten onları.
Ha gideceğim evet.
Geç geç.
Onlar aynı değil canım.
Şeye gidince Semiha'nın oraya azıcık içine su koyarım ben onu.
Ayrı ayrı. Hı hı.
Şimdi koymaya gerek yok boşuna ağırlık
Aynen.
Bu da kırılmış ya.
taşımaya gerek yok. Hadi.
Bir şey olmaz ya.
O o çiçek kurulduğu zaman hiçbir kıymeti kalmaz o.
Tahta var altında. Heh.
Ha kökü mü?
Tabii.
Doldururuz o zaman sonra. Aşağı indikten sonra da <clears throat> şu mesele aşağı indirmek.
Bunları da ben alacağım.
Bu, bu da mı kalp çiçeği Gülüm? Şimdi Nevzan ablanın aldığında.
He he, o da ondan gülüm.
Hangisinde?
İşte aynı onlar. Kırmızı açandan değil. Kırmızı açan bir tane vardı.
Öyle mi?
He he. O çan çiçeği.
Hmm.
Şunu da unutmayız abi. Bu da e, yumurta çiçeği, sarı açıyor.
Evet.
Hmm. İşte.
Bize geldiğin zaman çiçeklerini görürsün. En azından burada kalmayacak.
Görürüm görürüm.
Ben çünkü bırakmam burada bunları.
He. Bu da Bengovil. E, alacağım bunu da. Çok güzel olmuş. Yerini de çok sevdi gerçekten.
Anam solucana bak.
O süner o.
Yapmak çok zor ama yıkmak o kadar kolay ki. Gerçekten. Ah, Mia çok ayıp, çok. Ya.
Yerim lan ben seni.
Bayağı bir Yeni yapmış olmalı. Semiha senin malları götürüyorum.
Ben de çiçeğimi aldım gidiyorum.
Geldiğimde göz koymuştum ben buna.
Evet.
<laughs> Şimdi aldım.
Bak senin nasibinmiş.
Evet.
Olsun canım benim.
Ne gördü o?
Ben de geldiğimde bunu çok sevmiştim.
Bir şey gördüler.
Evet. Görsünler. Köpüşler bir şey gördü.
Bu ateş alevlendi ha.
Ah, bir şey olmaz.
Çocuklar var ya evde.
Sen neredesin? Biz seni arıyoruz.
Paşa gibi geliyor.
He?
Bebeğim. Kuzum.
Nasıl anladın?
Efendim?
Hoş. Ay.
Ay, Masarı
Vay be, ne kaydık bu yollarda, ne maceralarımız oldu, ne yükler taşıdık. Ey gidi hey, kan terliye terliye.
ben tam
O yemler, o odunlar, o...
ya ben ben Ay, annem çağırdı.
Allah'ım yarabbim.
Abi.
Hı, koca oğlan.
Bağırdın çağırdın değil mi?
Düşe kalka.
Gel.
Çok düştük buralardan.
Oğlum ben bu sana dedim. Aşı aşı sana
Yolu bakın nasıl yarmış. Of.
Bir dakika.
Ya. Hakikaten yalan dünya diyorlar ya, gerçekten bu olsa gerek. Yalan ya.
Aa evet bak abi burada da var o çiçeklerden. Ot diyor ya.
Evet, aha işte bunlar. Bunu sökmüşler çiçek diye.
Ama evin ön, evin e, çiçeklik
Götüreceğim. Aha aynı çiçek işte bu.
Evet, aynen.
bahçesinde çıkmıştı.
<laughs>
E, biz de seni dikti sandık.
Aynen.
Ay sonradan çıkar belki çiçeği diye bir.
Aynen.
<laughs>
Koko.
Bu zaten aynı benim gibi. Yani kafa var, beyin yok.
Evet.
Tövbe estağfurullah.
Aynen.
Ama burayı unutmayın.
Ben bunu bir çektim geldi.
Ama burayı unutmayın.
Ay buraya yatmış adam, kamuflaj yapmış. Allah'ım yarabbim, bizi bir korkuttu buradan Nilcan'dan gelirken.
Yarın akşam izlerler.
Üş.
Evet.
Güzel de şeyleri var ha.
Onu e, sıkılmış elime.
Baksana ne kadar güzel.
Hani elin
Hmm.
Hmm.
kanamış dedin ya.
Evet evet.
Bu bak.
Ondan.
Hı.
Tadı da çok güzel bunun.
Ay renge bakar mısın?
Evet, çok güzel.
Böğürtlen gibi aynen aynen.
Böğürtlen gibi aynen.
Hı. Şaka şaka.
Hadi şimdi elini nereye sileceksin? Yaprağı.
Yenmiyor bu.
Vay.
Tabii ki senin üstüne. <laughs> Kaçmadı ya.
<laughs>
Hı.
Sen sil yeter. Yedi kıyafet getirdim.
Mukoş bir yer arıyorsun emme ne acaba?
Erkek. Adam adam. Gel buraya gel.
Fırat Musti nerede la?
Musti kayboldu.
Aa. Ay. Ne yapmayayım?
Aklama aklama diye. Şu lordun üstüne binip aşağı insin.
Beraber yürüdük biz bu yollarda.
Fırat'ın arkasından duman çıkıyor.
Beraber. <laughs>
Harika. Üç erkek, iki
Hay, haydi.
Vardı ben bulamadım.
Bakalım düşen olacak mı, Allah korusun düşmesinler tabii ki. Dikkat edin.
Vallahi ben ellemedim de.
Hı. Ah ah. Buralar o kadar bayır ki.
Sen de dikkat et Semiha.
Of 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 of. Hı. Allah. Şuradan dere yatağı gibi yer olmuş. Hı. Hı. İyi gidi hey. Ya. Bahçede de çok olmuştur artık biberler falan. Onları da bir araya gelip ay toplayacağım inşallah. Ay. Ay. Bazen e, kelimeler insanın boğazına e, düğümleniyor, kalıyor gerçekten. Akşam oldu. Çok acıktık bir de.
Ay bir derdim var.
Kahvaltıyla duruyoruz. Allah'tan ekmek yemiştim de bayağı tuttu işte. Oy, otlara bakın otlara. Patlıcanlar kaybolmuş ottan. Ay salatalıklar kaybolmuş.
Çuval çuval.
Hı. Şu güzelmiş.
Yavrum.
He canım.
Evet, süt mısırı.
Ee, olmuş bak. Al al, hep al mısırları bari.
E, bazıları şey olmamış.
Olmamış mı? Ermemiş mi?
Ermemiş, anam.
Ha iyi, pancar pişirik o zaman. Şurada çuval bulduk. Ona dolduralım biraz. Lahana da çok güzel olmuş be.
Domates de alalım. Ya şuradan da al. Oo, patlıcana bak. Şuna bak. Maşallah. Ay çok güzel gerçekten. Heh. Ay, bakalım burada var mı? Anam otlar. Otlar ne olmuş böyle? Otlardan olsa gerek hiç dökmemiş patlıcan bir tane.
Bak mısırı da var burada.
Islak mısırı mı?
Aha.
Olsun. Az dur. Şöyle pancarlığa doğru gidelim. Buraya abim temizlemiş. Ay bu ne zebil ot ya. Aa, taze kabak yok. Pancarı pişiririz. Hı hı. Çantayı da arabaya bırakmamışım da. Kabak da aldım. Yoğurtlarım sarımsaklı. Çok seviyorum. Aman ot. Felaket ya. Kabak yine var burada. Heh. Pancarın gençlerinden şöyle arayalım da. Güzel bunlar.
Pazılar hep kaybolmuş. Bakın burası pazılıktı ya.
Ya sen bu pancarların hepsini derdin mi sen? Hepsi nasıl olmuş bak.
Değil mi? Kötü olmuş. Ot, ot abi bürümüş baksana ya. Hep şeyimin lastikleri gevşek vallahi.
Buraları ben hep komple dermiştim ha. Pancar toplayacak mısın?
He, topladım biraz.
Alayım mı yine?
He, gençlerinden. Şimdi ay. Şunlardan.
Sanki ortalarından yaşıyor. Bunları hep gördüm ya.
Hemen bilmiyorlar belli değil mi?
Vallahi.
İki üç de biber kopartalım abi.
Domatesler de bana küsmüş galiba. Onların da tadı tuzu yok benim gibi. Küsmekte haklılar mı? Haklılar. Aa, ya.
Bir yemeklik lahana.
Burada çok domates var. Yeter yeter abi.
Geçen bizim köyde kaldı.
<laughs> Manyak. Allah ya. Deli çocuk. Ay şuraya bakın ne kadar çok var. Gel oğlum buraya gel. Bastırma abi, şey var, domates var.
Ne ben bastım ya oğlum. Aa, kıpkırmızı domateslere bakın.
Uzun domates onlar.
Bunlar bu domateslerin cinsi farklı mı kızım?
Hı hı.
Uzun değil mi?
Evet.
Hmm, güzel.
Evet, evet, evet abiciğim.
Bu kazmalar
Buradaydı. Biri burada.
Benim meşhur tavan da burada.
He?
Meşhur tavan.
He.
Kapalı toplumu koyalım.
Acı biberleri hep toplamam lazım.
Kabak da değil mi?
Kabak aldım ben.
Kara kabak.
Aldım iki tane. Dursun kahvaltı. Salatalıklar hep kaybolmuş ya, şaşırdım.
Ne?
Salatalıkları hep ot bürümüş.
Hmm.
Vallahi. Ay bunları turşu yaparım ya. Şuradan biber alalım biraz. Kahvaltıya kızartırız. Hı.
Olmamışlar ki daha.
Vardır o arkaya da. Var ya işte biber dolmalar. Hı.
Dolma biber de değil mi?
Al al.
İçini dolduracağız.
Hı. Bunların turşusu da çok güzel oluyor var ya.
Yemeğinde diyor ya, bak biber getirdik, turşu yaparız diyor.
Hmm, top, topla götür kızartma.
Dedim ha ha, çok dedi.
Çantayı niye bırakmadım ben salak gibi bilemedim.
Sana akıl olsa benim gibi hamallık yapar mısın? Ama bunlar çok acı ya.
Ay.
Geçen gün, geçen gün yedim.
Bunlar mı?
Ana beynimden otla, zıplattı beni ya.
Burada mı yediydin?
Buradan aldım. Yukarıda kızarttım. Evimde kızartma yaptım orada. Beni mahvettiler ya. Ha, şimdi şunu marketten almış olsam dünyanın parası.
Tabii canım.
Vallahi.
Çok güzel ya. Harika var ya. Ne hayallerle yaptık. Şimdi hayallerle topluyoruz.
Evet.
Hey gidi hey. Değil mi?
Aynen.
Hayal kurmak güzel ama böyle yarıda kalınca işte üzücü oluyor. Can alıcı oluyor. Ne yapalım artık? Çok bir şey yok.
Sen git fındık topları gibi topluyorsun be gülüm.
Hmm. Ama toprak gibisi var mı ya? Bak işte.
Vallahi.
Bir çuval yiyecek oldu vallahi neredeyse. Süper. Evde turşum olduğu için acı biberlere dalaşmadım. Geliyoruz, geliyoruz. Geliyoruz yavrum, geliyoruz. Ben size evde ne yapacağım? Pancar pişireceğim, pancar yedireceğim yavrum, aç aç. Heh. Böyle e, gerçekten çok üzgünüm. İçim çok buruk. Hmm. Böyle işte ya. Öpüyorum sizi.